Bazen konuşmalarında efendim ilahi dinler, semavi dinler, İbrahimi dinler, İbrahimi anlaşmalar ifadesini kullanıyorlarsa bu sadece gavurun ekmeğine yağ çalar. Başka hiçbir kazanç getirisi yok bunların. Bunlar yani bu söylenen ifadeler Müslümanca ifadeler değil. Ve Cenab-ı Allah Tevbe suresinin 30. ayetinde efendim Cenab-ı Allah'a oğul isnat eden iki dinden bahsediyor. Biri Üzeyir Allah'ın oğlu diyor haşa. Biri İsa Allah'ın oğlu diyor. Cenab-ı Allah onları lanetliyor böyle söyledikleri için. Ve Abdullah İbni Ömer de ne diyor? Allah'a oğul isnat eden, Üzeyir Allah'ın oğlu diyen veyahut da efendim İsa Allah'ın oğlu diyen insandan daha koyu, katı müşrik kimdir diyor yani. Bundan daha büyük müşrik mi var ifadesini kullanıyor. Biz neyi bekliyoruz? Kur'an ehlinin sahabenin ruhuyla böyle ahlaklanmasını, onunla böyle kendisine bir mana vermesini ve bu tip sakıncalı ifadeleri kullanmamasını, talep duyarlı olmalarını istiyoruz. Bunu devlet yetkilileri de kullanmaması lazım. Siyaset de kullanmaması lazım. Beraberinde dini literatür içerisinde uzmanlaşmış olan zevatın da yani yukarıdan aşağıya doğru kullanmaması gerekir. Yani bir hayli mesafe alındı zannediyordum ben ülkede. Milli Eğitim bile bu ifadeyi çıkartmıştı. Yeni müfredatlar yapılırken buna dönecek mi dönmeyecek mi? Bakacağız. Eğer dönecek olurlarsa ilahi dinler, semavi dinler, büyük dinler gibi ifadeler kullanacak olursa bu yeniden eskiye dönüştür yani. Burada bir tehlike var demektir. Yani çocuklarımızın da kafalarını dinlere göre şartlandırmak demektir. Böyle o da hak, o da hak, o da hak. İstediğini alabilirsin. Ya bana bir arkadaş konuşmamızda öyle söylemişti. Ben bu minval üzerine bir konuşma yapıyordum. Ankara esnafından tabii duyarlı okuyan birisi. Ya hocam öyle şeyler söylediniz ki dedi. Yani bize ilkokuldan itibaren ilahi dinler vardır. Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık diye. Bunların üçü de ondan sonra meşrudur. İstediğini seçer gibi böyle bir eğitimle büyüdük biz. Ama bunlar farklı şeyler gibi. Yani eğer ülkedeki din kültürü eğitimi veyahut da yaygın eğitimde kürsüdeki Diyanet'in eğitimi böyle bir yanlışlığı, sapkınlığı efendim halkına kazandırıyorsa işte bu eğitim sisteminin baştan itibaren kontrol edilmesi gerekir. Bunu aynı zamanda yani buradan ilgililere iletilmesi gereken bir hakikat olarak ifade ediyorum. Yani bunlar çizilmesi gereken ve İslam'dan başka hak, İslam'dan başka semavi, İslam'dan başka ilahi bir din olmadığı hakikati zihinlere yerleşmesi gerekir.